Tamam. O yanmış abi. Oo yanmış.
Şimdi şey yapıyor, yardım edelim.
Benim şeye bak. Çok feci yanmış ya.
Bir kız çocuğu mu?
Çok yanmış.
Bir kız mı? Serap.
Allah Allah.
Kapıyı kapatır mısınız? Şey var mı? Geçmiş olsun.
Durum burada Söğütlüçeşme mezarlığının karşısında bir durak şey yapacaklarını durmadım zaten. Ben çok fark ettim onların böyle hazırlıklı olduğunu, ellerinde ateşler de durakta yolcular inecekti iki kişi. Fark ettim ama geç yani yolun öbür tarafına sola doğru kaydım. Hepsi yanaştı attılar.
18 yaşında.
Eser.
Kanarya Mahallesi, Kuğukuşu Sokak, 18.